Açık yer varmış. Ama biliyorsunuz ücretli. Şimdi biz ilan olarak 450 ilan ettik diyorlar. Ama siz pazarlık etme imkanı olabilir yani. Hı. Olabilir. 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 Bu yurt okula yakın mı? Yani yürüyerek gidilecek mesafede değil. Yani servisler de var mıdır bilmiyorum. Tek servisle oraya tek servisle de gidemeyebilir yani. Var. Var. Ama iki servis olabilir orada. Bu Yıldırım Öğrenci Yurdu diye yanlış hatırlamıyorsam. Hı. Bir saniye bir arayayım ben bakayım. Şu Yıldırım Öğrenci Yurdu'nun telefonu versene. Bir saniye. Hanımefendi yazıyor musunuz? Bir saniye şimdi tamam. 861 861 yazabildiniz mi? Tamam, 861 27 26 mıydı? 27 26. Müdürün adı neydi? Murat mıydı? Hı. Ha, müdürün adı herhalde İsa Bey'miş. Heh. Benim adımla arayın olmazsa. Hı. Olur. Ha, böyle böyle şey yapın. Ben bunun için aradım. Sefer Bey'e selam var diye. Oldu mu? Oldu Kamran. İyi günler. İzzettin öyle yapacak.
Ne yapacağım şimdi?
Evet, orası tamam, önemli değil. Orası, buraya gelir misin? He. Ondan sonra şey yap, doktor işini hallet. Onlar lazım olsa seni çağıracaklar. Oraya gitmen önemli değil.
Ha, tamam o zaman.
Ama doktor işini hemen halletmen lazım.
Buradaki yazan hani benim karakoldaki beyanıma uyuyor. O beyan tamamen savcıya göreyim diye verilmiş beyan. Ona göre ben bu şeyden anlamadım.
Olur abi. Önemli olan oradaki müfettiş raporuna göre git doktora, ondan sonra ne dedi derse oraya işte o işi hallet, oldu mu?
Yani bunu hallederiz burada.
O zaman sen şey yap, ben senden haber bekliyorum. Hocam şöyle oldu, böyle oldu, müfettiş yok.
Çünkü o şey, yani buradaki şey tamamen savcıyı göreyim diye.
Nasıl
Yani psikolojik bir şey yok. Daha önceki bir sürü şey savcı bir göreyim diye yapılmış olan olaydı. Onu da göremedim. Mahkemeye bekliyordu.
Ben sadece şey yapmıyorum da sen o hastane işini hallet.
Yok, onu hallederiz öyle.
Senden haber bekliyorum, oldu mu? Yarın sabahleyin git. Ondan sonra ara sıra diyor hocam şöyle oldu böyle oldu, tetkikler devam ediyor, şu devam ediyor falan filan diye ben senden haber bekliyorum. Tamam.
Ben anlamadım diyorum ya işte.
Yok bir şey yok. Sen doktorun bir şey demiyorum yani. Yani herhalde bir yanlış anlaşılma oldu galiba aralarında.
Yok.
Ben doktor işini söyledim ona diyor. Sen doktor işini bir hallediverdim. Oldu mu Bey?
Yok, Pendik'ten mi alsak iyi olur, Bakırköy'den mi?
Bakırköy şurası Bakırköy yakın ya.
Yani Pendik'e gittim geçen işte.
Bakırköy. Yok değil.
Orada psikiyatri. Neyse onu bir sorayım dedim, gördün mü?
Tamam. Sen Bakırköy'e şey yap.
Ya orada garip garip şey yazıyor. Bu öğretmen nakli sorunlar. Dediğim gibi o şeyi sırf savcı göreyim diye olan bir olaydı. Onu da göremedim. Öyle kaldı. Mahkemeye bekliyoruz işte Aralık 26 mahkeme.
Olabilir.
Tamam ya. O zaman yarın bir Bakırköy'e bir gideyim ben.
Heh, Bakırköy doktoru.
Çünkü öbür tarafta 4 Aralık'ta randevu verdiler.
Ha, o yazı varsa yazıyla beraber bir git, oldu mu?
Öbür yazı var.
Heh, onunla beraber hemen git doktora.
Öbür Pendik'teki doktor 4 Aralık'a randevu verdi.
Bravo. Tamam, Bakırköy'e git.
Bakırköy'e de gidiyor.
Tamam. Daha yakın şurada. Atadığın zaman gidersin Bakırköy'e.
Tamam.
Oldu güzel. Kolay gelsin.
O hiç şeyi tam olarak ben de öyle hani bana söylenen sen mahkemeye kadar hani öyle takıl dendi.
Ha, tamam şey öyle takılır. Bir şey olduğu zaman seni çağırırlarsa gidersin.
Ha, tamam.
Tamam. Hadi.
Kolay gelsin.
Hadi iyi günler. Açık bir yer varmış.